Uyandığımda bir çiçek arabasındaydım. Az önce bir rüya gördüm. Doğum günümdü. Rüyamda çiçek şövalyesi ve hizmetkarları beni bulmuşlardı. Hükümdar, sonunda seni bulduk. İnsanlar seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Sabzeruz Festivali başlamıştı ve insanlar etrafımı sarmış gülümsüyorlardı. Sonunda da çiçek arabasına geri döndüm ve onlara el sallayarak uzaklaştım. Uyandığımda bir çiçek arabasındaydım. Az önce bir rüya gördüm. Doğum günümdü. Rüyamda çiçek şövalyesi ve hizmetkarları beni bulmuşlardı. Hükümdar, sonunda seni bulduk. İnsanlar seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Sabzeruz Festivali başlamıştı ve insanlar etrafımı sarmış gülümsüyorlardı. Sonunda da çiçek arabasına geri döndüm ve onlara el sallayarak uzaklaştım. Uyandığımda bir çiçek arabasındaydım. Az önce bir rüya gördüm. Doğum günümdü. Rüyamda çiçek şövalyesi ve hizmetkarları beni bulmuşlardı. Hükümdar, sonunda seni bulduk. İnsanlar seninle tanışmak için sabırsızlanıyor. Sabzeruz Festivali başlamıştı ve insanlar etrafımı sarmış gülümsüyorlardı. Sonunda çiçek arabasına geri döndüm ve onlara el sallayarak uzaklaştım. <sighs> Uyandığımda bir çiçek arabasındaydım. Doğum günümdü. İyi ki doğdun Nahida.